Herkese selam arkadaşlar, ben Cem Menzi. Bugün birbirimizi <laughs> pompalayacağız. Çok garip oldu ama yanımda İçi, Fidelia ve Viaxo var. Fidelia ile Viaxo'yu çok hani merak ediyordunuz. Videoya gelsin, yayına gelsin falan diyordunuz. Bugün büyük gün, Fidelia ile Viaxo yanımda. Ne yapıyorsunuz gençler?
İyilik de.
Pompalı var dediler, geldik.
İyiyiz mezi.
Sen nasılsın?
Pompalamaya mı geldiniz? Ha?
Gibi gibi.
Bakalım kim pompalayacak. Başlayalım. Bundan sonra da 5 dakika Redact'ta pompalaşalım.
Başla.
Bundan sonra çok eğleneceğimiz bir şey yapacağız. Biz bakımlarda sıkıldıkça yapıyorduk hatırlarsanız.
Neydi o?
Birbirimizi uçurmaca.
<laughs> Şey pompalılarla sağ klik.
Pompalılar yani sağ klikle birbirimizi uçurmaca.
Gayet zevkli.
Onu da izleyenler arasında bilmeyenler falan varsa onlar da öğrenmiş olacaklar.
Dipçikle.
Gerçekten hani bayağı bir eğlenceli ya.
Harika. Ay, ay, ay. Öldüm ya.
İlk pompalamayı içi yaptı.
Evet.
Yıllardır bu anı bekliyorum.
Ben iyi pompalarım, haberiniz olsun.
Sokağa çıkma yasağı var. Ben de fena sayılmam. <laughs>
Biraz önce tattım ben.
Şey.
Aa, çok hırçınsınız.
<laughs>
Kanki 5'e 1 oldu ya. Birazcık toy kalmışsın.
Hadi ya. Biraz
Viakso kollar iftar sofrasında unuttu.
<laughs>
<laughs>
Birazdan gelir. Daha yeni yeni.
yavaş yavaş.
Anne kollarımı getir.
<laughs> Hoppa.
<laughs>
Hoppa.
Oho.
Menzi biz doğuştan pompacıyız galiba ya.
Viaxo. Aynen aynen. <laughs> Doğuştan pompacıyız. Hatta Latin kullanıyoruz.
Tecrübe.
Latin pompacı.
Tam store'da kol satılıyor arkadaşlar, bilginiz olsun.
Aa,
Bu arada makro diyenler varmış. Bunun içinde şunu koydum. Şu el kamerasını koydum. Herkes görsün abi. Kim makro, kim değil. Çocuk değiliz yani, makro
Eski pompacılar mı kaldı
Mezi.
kullanmıyoruz.
be?
Buradan da makro kullananlara laf atmış olayım.
Selamlar olsun.
<laughs> 10 tane parmağım olduğu sürece makroya ihtiyaç duymuyorum. 9'a düşerse bakarız bu duruma. <laughs>
Ah be, dipçi atam.
Evet, bir şey koyuyordun ha valla.
Uy. Uy.
Dipçik diğer roundda.
Uy mi?
<laughs> Uy.
Şive değiştirdi oğlum adam.
Burada <laughs> ben Lazca isyan gördüm ya. Uy.
<laughs> Lazca sen mi?
<laughs>
Bu arada bir şey diyeyim mi? Trabzon şivesine bayılıyorum abi.
Hatta şive değil o ağız galiba değil mi? Ağız deniyor.
Ben Trabzonlulara da böyle benziyor.
Ben de Bursa'yı çok severim. Ve Bursalı ne zaman görsem böyle kucaklayıp sarılasım gelir.
Güzel insanlar var ya.
Lan da
Oğlum neredesin lan? Hah.
Hoppa! Menzi arkalıyordu seni uyanık.
ha, bu içinin nereden pompalayacağı belli olmuyor ama ya.
<laughs>
Ve
Gerizekalı. <laughs>
Hoppa! Hoppa!
İçi harbi tavşan gibi ya.
Hoppa! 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 Aa.
Tavşan gibi.
<laughs>
<laughs>
Zıplıyor falan.
Seri.
Oy.
Öleceksin mi artık ya? Ha.
Sizde 132 yok değil mi arkadaşlar? GM'iniz falan yok.
Yok bende 126 var ya.
Yok yok.
Ha.
Nerede biz?
Bu arada hediye paketi gibi olmuş ya Latin'in üstü.
Kulaklarını çınlatalım ben. Morris olsaydı %20 ile oynardı. <laughs> Evet evet.
<laughs>
Biraz
Oy esepleş.
<laughs>
Üzülen niye üzüldü?
<laughs> Üzülen niye üzüldü?
Hadi Fidel alacağız maçı.
Dünyanın en masum tepkisi.
Ay gayet iyi. Yalnız 19-16 yine Menzi gene yenilmezliği oynuyoruz.
Bak karşımızda pompalama konusunda tecrübeli insanlar varken
Yenilmeyiz oğlum. Konu pompalamaksa yenilmeyiz yani. Oy.
Bunu üçlük falan sayabiliyor muyum?
<laughs>
<laughs> Peki videonun şeyini adını pompalamasyon yapmam yok mu?
Ha. Kel bitir, kel birini de koy.
Niye koyayım?
Kel kel.
Ne kelle?
Oy.
Harakiri koy diyorum <laughs> ekrana.
Oy.
Roket gibi ya.
Ha, Harakiri mi koyayım?
<laughs> Evet.
Clickbait mi yapayım?
Evet.
Hadi be.
Gelemedi. Güzel. Arkasından vuramadım. Menzi dönüyorlar ha.
Olmadı, olduramadık.
Aa olmadı.
Ah ya.
Bitti.
Başaramadım.
Başaramadık abi.
Kaç kaç? 25'e 22.
Evet.
Pompalandınız. Şimdi şunu yapıyoruz kızlar. Evet, dur. Nerede o? İki kulede yapalım.
İki kulede mi yapalım? Enstar attım.
İlk kulede, ilk kulede.
Tamam.
Orası çok dar. Şuradan grafik diyoruz. Ayarlar diyoruz. Fizik efektini açıyoruz. Herkes açsın abi fizik efektini.
Açtınız mı? Herkes hazır mı?
Bakayım açık evet.
Hazır.
Bak çok susadım ama öğlen saatinde yayınlanacak bu video.
Evet.
Suyu içmiyorum. <laughs> Tepki yememek için.
Rage yememek için.
Aynen. Ateş etmiyoruz. Sadece sağ tuşla oynuyoruz. Yukarıda bu iki kule arasında köprüde oynuyoruz.
Ama içinin bakışları ateş ediyor. Nasıl yapacağız onu?
Hadi bakalım. <laughs>
İki kulenin üstünde köprüde oynuyoruz.
Tamam.
Köprünün üstünde yani.
Körpü.
Kör.
Fidel'e biraz tarif etmemiz gerekiyor.
Ateş etmek yok. Sadece sağ tuş.
Saat.
Gel.
Lokasyon ver. Oy!
Ay ay.
<laughs>
<laughs> Başım döndü. Nerelere gittik öyle? <laughs> Çok iyi ya.
Aa, vuramıyoruz.
İşin kötüsü inin bitmiyor ha Menzi. Bak bir kere düş bak aşağı.
Oğlum ben korkuyorum ya. Oyunlarda yüksekten.
Hani çok susarsın da orucu bozmamak için dilenirsin.
Yalnız bunların bacakları yok.
Oğlum bir şey değil mi?
Bacaklara vurulmuyor. Haberiniz olsun.
Çuval gibi uçuyor ya. Yemin ediyorum.
İçinin ilk uçuşu çok iyi.
Sol tıka basmak için kendimizi...
Gel gel. O
Oha!
<laughs>
Oy oy oy.
<laughs> biri gitti aşağı.
<laughs>
Arkadaşlar biz bunu bakımlarda sıkılınca falan yapıyoruz yani. Bir şey beklerken oynuyoruz genelde. Sağ tuşla birbirimizi uçurmayı.
Ay.
Gerçekte uçmuş gibisin Fidelya.
Oy! O!
Ay. Oh.
<laughs> Oğlum çok güzel.
Ah.
Ağzıma vurdu dip.
Gel hele gel. Bırakın gelsin. Gel hele.
Ya ama tek atamıyorum.
Allah.
Ah gidiyor bir tanesi kendi gidecek. Hayata son saniye tutundu bir tanesi.
İçi hayat güzeldi be.
Çok iyi ya.
Gel, bak gelişine vuracağım.
Ama Menzi farkı açmak lazım.
Bak izle izle. Ha vurun. Kaskan.
Aku. Bir saniye sal bana. Aha gitti bir tanesi bak.
Allah.
<laughs> Bir tanesi gitti bak.
Ben de gittim. Oha biri.
Of.
Kendinize çok
İçi gitti içi.
İnin bitmiyor.
Ya bir tanenizi göstermelik uçurabilir miyim ya? Şuraya bir geçse ya.
Hadi.
Ben
Şuraya doğru.
Tabii.
hazırım.
Ha tamam dur. Tamam geliyorum. Viaxo hazır mısın?
<laughs>
Bak gidiyor ya.
Oğlum çok zevkli.
Evet.
Gel sen de beni uçur da bir göreyim nasıl oluyor.
Karşı binaya fırlattı galiba.
Uçuşu nasıl? Aa göstermedi bende.
Nasıl göstermem?
İnerken inmiyorum ben.
Aa.
Ayarlarımdan biri kapalı herhalde.
Aynen.
Ama sen
Bende de göster.
Aa.
çuval gibi iniyorsun.
<laughs>
<laughs>
Tek kaldım ya, Fideliyem gelsin ya.
Aha gidiyordu bak.
Geldim.
Fidelen geldiği gibi gider.
Pompalamasyon.
Yettim yiğidim.
Aga be, yeni uçtuk.
Aha. Menzili bana yapıştı iç.
Monitörde dilimi çıkartıyorum ya. Size de oluyor mu o ya? <laughs> Vururken dilim çıkıyor dışarı. Bu refleks midir ne bu?
Dilin mi çıkıyor?
<laughs> Evet. Kamera falan açmıyordum.
Dilin niye çıkıyor oğlum?
Hep.
Refleks bak.
Allah. Burada yenileceğiz galiba ya.
Dilim <laughs> Dilim kurudu.
Burada yenileceğiz galiba.
Hadi git. Hadi git ya.
Aa kaskı çıktı. Zaten kaskın da iyi.
Bu şaplak mı oluyor şimdi?
Ha, parayı.
Pompalamada yenildik ama şaplakta iyiyiz.
Şey de güzel bu arada.
Gidiyor.
M7'nin şeyi sağ tuşuna oynayalım bir günde. Bir gün yumruk oynayalım.
Sağ tuşu olur. Yumruk oynarız olur. Aha. Uf.
Of.
O <laughs> oğlum lan.
Uf. Uf. Taksi 5 lira yazar ha. Öyle yerden vurdum. <laughs>
Gözümün önünde adam İstanbul'a gitti lan.
Aşağı.
Fideli nasıl korktuysa. Aşağı in. Bıçakla vuruyordum az daha.
Fark ettim, kaskı uçtu birinin.
Fark ettim ben de.
Allah. Allah düştüm.
Kurtardım seni.
Aa!
Çok iyi ya.
Nasıl kurtardım ama seni bir
Çok iyi.
Gel gel hele gel.
şey.
Allah.
Oğlum ben öldüremiyorum ya. 4'e 9'um.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok öldüm ya.
Sen gel hele gel. Heh, sen de gittin. İşte kolum uyuştu bu arada.
40 saniye oyalan da yenilmeyelim.
Bana var dendi.
Oyalan da yenilmeyelim. Oyalan da yenilmeyelim Yaksa.
Of.
Aha.
Ah.
Camdan içeri mi girdi o?
Bir şey diyeyim mi?
Camdan içeri mi girdi o?
Şöyle koydun ya yukarıdan resmen.
Yenileceğiz. Tut.
Yakso yeneceğiz.
Tunakso.
<laughs>
Tunakso.
Ah tamam.
Abi peki
Ay.
Bizde.
Oğlum ben vuramıyorum ya.
mesafesi çok kısa ya o yüzden.
Gel iki elde şey yapalım.
Gel hele gel. Gel kaçma gel.
Gel şey atayım.
Gel hele gel. Gel. Al. <laughs>
Çuval.
Aha kazandık.
Bunda kazandınız ama artık ne yapalım?
Tüh be. Uuu kasalmışım.
Ne yapalım artık? Pompada biz kazandık. Deyip
Şaplakta da biz.
1-1 oldu.
şaplakta siz. <laughs> Bir şey diyemiyorum. Teşekkür ederim videoya katıldığınız için arkadaşlar.
<laughs> Rica ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bunun devamını yapalım.
Ne demek her zaman.
Güzel Türkçemiz.
Evet, gayet eğlenceli oldu.
Evet gayet.
Tekrardan bir video çekebiliriz hep beraber.
Çok zevkliydi ya.
Videoyu kapatalım yavaş yavaş. Var mı söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz herhangi bir şey?
Benim yok. Videoları izlemeye devam etsinler. Kanala da abone olmayı unutmasınlar. Menzi canımız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bunu söyleyebilirim sadece.
Sizin
Menzi'yi seviyoruz. Hayırlı Ramazanlar.
İzleyenlere keyifli seyirler.
hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.
Haydi Ramazanlar.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.